Euzubillahimineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Selamun Aleyküm ve Rahmetullah ve Berekatüh. Evet sevgili arkadaşlar, hepiniz hoş geldiniz, sefalar getirdiniz. Bu gece Recep ayının on beşinci gecesi ve yarın inşallah, yani on beş Ocak Çarşamba günü de Recep ayının on beşinci günü arkadaşlar. Allahü Teala'nın en sevdiği gündür ve Eyyam-ı Biz günlerinin de sonuncusudur. Üçüncü günü, yani bugün de oruç tutmak on üç bin senenin orucuna denktir buyurulmuştur. Çok önemli bir e, zaman dilimi bu gece ve yarın. Hazreti Enes radıyallahu anh'tan bazı özel rivayetler var bu konuyla ilgili ve bu gece namazıyla ilgili de anlatacaklarım önemli konular var. Konuya başlamadan önce şöyle bütün kardeşlerim yayınımızı bir beğensinler. Daha fazla kardeşimize de bildirim gitsin, onlar da izlesin inşallah. Ee, Hazreti Ali radıyallahu anh'ın rivayetiyle başlayalım. Sonrasında Enes radıyallahu anh'ın rivayetine bir bakalım. Hazreti Ali radıyallahu anh'tan rivayeten şöyle bir hadis var. Bakın, Eyyam-ı Biyız'ın ilk günü oruç üç bin senenin orucuna denk, ikinci gün orucu on bin senenin orucuna denk, üçüncü günü ise on üç bin senenin orucuna denktir buyurulmuştur arkadaşlar. Hazreti Enes radıyallahu anh'ın rivayetinde ise Eyyam-ı Biz orucunu tutana Allahü Teala ilk gün için on bin sene, ikinci gün için yüz bin sene, üçüncü gün için ise üç yüz bin sene mükafat verir. Yani üç yüz bin sene oruç sevabı ya da ibadet sevabı verilir. Zaten çok kıymetli olan on üç, on dört ve on beşinci günler, Recep ayının on üç, on dört ve on beşinci günleri bu hadis-i şerifler ile de kıymeti katlanmıştır. Recep-i Şerif'in on beşi bu kıymetli günlerden en özel olanı, yani yarın çarşamba günü Eyyam-ı Biz günlerinin en özel günüdür ve Allah-u Teala'nın da en sevdiği gündür. Recep ayının on beşinci günü arkadaşlar. Çok önemli bir gün. Şöyle bir hadis var. Her kim Recep-i Şerif'in ortalarından bir gün on üç, on dört ve on beşinci günleri oruç tutarsa Rabia ve Mudar kabileleri kadar çok kişilere şefaat izni verilecek. Yani o dönemde yaşayan iki büyük kabile, sayıları çok olan iki büyük kabilenin sayısınca şefaat izni verilecektir buyurulmuş. Bunun özel müjdesi kabir azabını dindirmesidir. Yani Recep ayında on beşinci günde tutulan oruç ve yapılan ibadetler, zikirler, o günü dolu dolu geçirmek, bu gece itibariyle işte sahura kalkıp yarını oruçlu bir şekilde geçirmek. E, kabir azabının da e, dindirilmesi konusunda bir müjde var.
Yine başka bir hadis var. Recep'in on beşinde oruç tutan otuz sene oruç tutmuş gibidir buyuruyor Efendimiz. Bugün neler yapılır? Kur'an okunur, yetimlere bakılır, sadaka verilir ve Recep ve Şaban ayında eyyam-ı biz orucu mutlaka tutulması çok çok önemlidir. Teheccüd vakti Kur'an okumak da çok büyük sevaptır bu günlerde ve bu aylarda. Kim o gün oruç tutarsa on beşinci gün yani ve on beşinci gün namazını kılarsa, sadaka da verirse benden ne isterse mutlaka veririm, bağışlanmak isterse mutlaka affederim buyuruyor Rabbimiz. Recep-i Şerif'in on beşinci günü sabah sabah kalktığında oruçlu, zikirli ise tenasül uzvunu zinadan korur, malından da sadaka da verirse bu adamın cennetten başka alacağı karşılık olmaz buyurulmuş. Bakın müjdeye bakın. on beşinci günü sabah kalktığında diyor oruçlu ise diyor, e, zakiren zikirli ise yani o gün zikirli bir şekilde geçer ise o kişi için ve zinadan da uzak bir şekilde kalırsa, malından da sadaka verirse bu adamın cennetten başka gideceği bir yer olmaz buyruluyor. Şimdi geldik on beşinci gece namazına, yani bu gece kılınacak olan on dördüncü gün akşam olunca kılınır. Yani on dört bitti, on beşinci günün vakti başladı arkadaşlar akşam namazıyla. İkişer ikişer kılınacak bir namaz var. on dört rekat. Her rekatta bir Fatiha, yirmi İhlas, üç Felak, üç Nas okunacak. Bu konuyla ilgili Efendimizin şöyle bir hadisi var. Her kim Recep ayının on beşinci gecesi on dört rekat namaz kılar ve her rekatında bir Fatiha, yirmi İhlas, üç Felak, üç Nas surelerini okur. Namazını bitirince on kere salavat getirirse, otuz kere de Subhanallahi velhamdülillahi ve la ilahe illallah vallahu ekber der ise Allahü Teala ona sevaplarını yazmak, Firdevs cennetinde kendisi için ağaçlar dikmek üzere bin melek yollar. O geceye kadar yapılan bütün günahlarını komple siler. Bir dahaki seneye kadar üzerine hiçbir günah yazmaz. Her okuduğu harfe karşılık cennette ona köşk bina eder. Her rekata karşılık cennette ona şehir verir. Bu namazda okuduğu her harfe karşılık yedi yüz sevap yazar. Her rükû ve secdesine karşılık cennette ona yeşil zebercetten on köşk bina eder. Her rekata karşılık cennette ona kırmızı yakuttan on şehir verir. Bir melek gelip elini omuzları arasına koyacak. Muhakkak geçmiş günahların bağışlandı. Amelin sıfırlandı. Yeniden başla der. İsteyenler yüz rekatlık namaz da kılabilirler bu gece. Her rekatta bir Fatiha, on İhlas okuyarak E, yüz rekatlık namaz da kılabilirler. Bitince de yüz estağfirullah çekebilirsiniz. Evet, e, bu bilgileri inşallah bu şekilde arkadaşlar öğrenmiş olduk. Namazı mutlaka kılalım. E, namaz Recep ayının on beşinci gece namazını kılmaya diyerek niyet edeceğiz. İkişer ikişer kılınacak on dört rekat toplamda, yani yedi adet ikişer rekat namaz kılacağız. Her rekatında bir Fatiha, peşinden yirmi İhlas, ardından üç Felak ve üç Nas okuyacağız. Yani birazcık uzun sürebilir namaz. Yani bir saati bulur belki de. Belki bulmaz, bilmiyorum. Yani okuma şeklinize bağlı olarak namaz bir saati bulabilir ortalama. Rabbim şimdiden makbul buyursun. Bu gece mutlaka oruca kalkalım. Yarın oruçlu geçirelim. Bakın bir rivayete göre on üç bin senenin orucu verilecek. Başka bir rivayete göre ise tam üç yüz bin senenin orucu verilecek. Böyle büyük bir mükafat var. Bu mükafatı kaçırmayalım inşallah. Videoyu beğenmeyi unutmayalım. Yorum kısmına bir amin yazmayı unutmayın ve kanalımıza henüz abone olmayan dostlarımız varsa hemen abone olun arkadaşlar. Hepinizi bekliyorum. Hepinizi davet ediyorum inşallah. Bu tarz içerikler, maneviyatınızı güçlendirecek içerikler sürekli kanalımızda olmaya devam edecek. Rabbim ömür verdiği sürece inşallah. Kendinize iyi bakın. Recep ayının on beşinci gecesi hepimiz için mübarek olsun. Rabbim bu gecede bütün günahlarımızı affeylesin. Bütün günahlarımızı da sevaba tebdil eylesin inşallah. Yani seyyiatımızı hasenata tebdil eylesin diye böyle dua da edelim. Amin, amin. Sizler de yorum kısmına bir amin yazmayı unutmayın inşallah. Gecemiz mübarek olsun. Hoşça kalın. Allah'a emanet olun. Bismillah, Rabbi Allah, hasbiyallah, tevekkeltu alallah, i'tesamtu billah, fevvaltu emri ilallah, ma şa'allah, la havle ve la kuvvete illa billah.